Ay. Anime radyomuzu da açalım. Radyosu olmasın. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu canlı yayını I G T V'ye atacağım. Ee, kısacık bir eva şekillendirme videosu olacak bu. Beni görmenize gerek yok. Benim de yorumları görmeme gerek yok. Çalışalım efendim. <laughs> Şimdi öncelikle kendimize bir kalıp yapmamız gerekiyor. Kartondan bir kedi kulağı açılımı kalıbı. Yüksekliğinin ne kadar olduğunu cetvelle falan ölçerek de kendiniz hesaplayabilirsiniz. Radyom çalmıyor. Niye çalmıyor? Kapatalım, bir daha açalım. Dilerim çalar. Şimdi ben şu yükseklikte olmasını istiyorum. Tepesi böyle olsun. Ve bu şekilde tamamdır. Bir kalıbım olsun. Sonra bu kalıbı buradan alalım. Kesip çıkarıyorsunuz. Tamamdır. Sonra kalıbınızı, şu cicilerimi, benim çeyizlerim bunlar arkadaşlar. Böyle. <laughs> Şimdilik şu tarafa itelim. İhtiyacımız olduğunda onları alacağız. Ee, Eva'mızdan en ekonomik, tasarruf edebileceğimiz şekilde şöyle, tüh sığmadı. <laughs> En güzel nasıl yerleştirebiliyorsanız. Biraz daha ufaltabilirim gerçi. Önce bir deneme yapalım.
Şöyle olduğunda, kedi kulağı olduğunda bize yeterli olacak mı? Bence olacak. Bunu böyle yapacağız. Bunları da şöyle yapacağız. Hmm. Yeterli gibi. Ne çok büyük ne çok küçük. Tamamdır. Bu güzel oldu. Ben bununla devam edeceğim. Sonra bir sabunla ben çiziyorum. İsterseniz tebeşirle çizin. Toz pastelle çizin. Neyle çiziyorsanız çizin. Kalıbınızı böyle yerleştiriyorsunuz. Sığdığı yere kadar. Sonrasında çevresinden bu şekilde çiziyorsunuz. Tamamdır. Bundan bir tane daha ihtiyacımız var. Onu da şuradan alayım bari. Hem sivri ya bunun ucu, buralar değerlensin. Ne kadar gıptiyim görüyorsunuz. <laughs> Daha İstanbul'dan sağ olsun dört beş metre yeni eva getirdim. Şafak getirttim daha. Şafak getirdi. Ama onlara hiç dokunmadım. Hala eski evadan kalan son bir metreden gıdım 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 bir şeyler üretiyorum. Ne kadar gıptiyim. Sonra isterseniz bunları göstereyim. Bu arada bu dört milimetre eva. Genelde bunu kullanıyoruz ama altı milimetre eva da güzeldir maket işlerinizde. Maket bıçağınızı her zaman bileyleyin. Her zaman böyle birbirleriyle bileyleyerek kullanabilirsiniz. Bu da şey, kretuar bıçağımız. Onu bisturi de diyen var ya, bir sürü adı var. Kretuar set. Klasik. İyice bileylediğiniz bıçağınızla bunu böyle tepeden düzgünce, altına muhakkak koruyucu bir başka şey sererek, tabii ahşap bir şey olabilir. Şu alttaki benim, görüyorsunuz hep ben bunun üstünde çalışmışım bir ton. Epio denen bir şey. Daha sert bir eva. Bunu bana bir arkadaşım yollamıştı. Onlar eva işindeydiler ve çok daha sert, plastik gibi bir şey yani. Sanki kesme matı gibi. Böyle bir şey koyarsanız her yer korunmuş olur. Çünkü birazdan şimdi ısı tabancası da açacağız. O da çok tehlikeli. Halıları falan hep yakıyor yani. Sakın dikkat edin, unutmayın. Mesela naylon seriyor çocuklar. Isı tabancasıyla çalışıyor. Öyle bir şey yapmayın. <laughs> Çünkü naylon eriyor yani. Bu şekilde çıkarıyoruz. Bunu da çıkaralım. Tam dik tepeden kesmeye dikkat edin. Eğer köşeleri yamuk yumuk açılı ya da yaparsanız işiniz çirkin olur. Şimdi ben çok yerim olmadığı için çeviremiyorum da rahat ya. Neyse. Pekala. Kestik.
İşte oldu. Çıktı kalıplarımız. Tamamdır. Şu arkadaşları şimdi işimiz bitenleri kenara alalım. Seni de alalım arkadaşım. Teşekkürler. Tamam. Çöplerimizi de. Bunlar çöp oğlum. Ben daha bunlardan bir sürü şey üretirim ha. <laughs> Saklarım ha. Kırpıntıları bile. Evet. Şimdi şöyle bir şeyler var burada. Taç var. Taca bunları şekillendirip yapıştıracağız. Şekillendirirken e, ısı tabancası kullanacağız. Bu arada şeyi de göstereyim minicik. Dremel kullanmayı da öğreteyim. Eva'dan kalıptan kestiniz. Sana daha var arkadaşım. Bu arada yayın akıyor mu ona bir bakayım hemen. Evet, akıyor. Dört kişi de var. Hoş geldiniz. <laughs> Yorumlara bakamıyorum. Kusura bakmayın lütfen. Fakat bu bir eğitim yayınıcık, eğitimcik yayını. Konuşamadım. Her şeyden kısa kısa bahsedip minik bir maket yapıp bu yayını I G T V'de saklamak istiyorum. Soran çocuğa paylaşmak için. Şimdi arkadaşlar diyelim ki o kadar iyi kesemediniz. Veyahut e, Eva'nızın efendim kenarlarının yuvarlak olmasını, yuvarlatılmasını istiyorsunuz. Öyle bir yere yapıştıracaksınız ki oranın böyle yuvarlak görünmesi gerekiyor. O zaman bu arkadaşı kullanıyoruz. Bu benim Dremel'im. Dremel üç binim. Ee, bunun normalde bir de ucunda böyle kalem denen uzun bir malzeme daha oluyor. Tabii ki Benek videoya giriyor. <laughs> Hoş geldin. Yumuşak gübüş. Evet. Tamam, orada dur. Sen Eva'mı parçalama ama. Evalara bayılıyor ya kediler. Zımpara başına takıyoruz. Bu zımpara başıdır arkadaşlar. Bunu taktıktan sonra... Hayır. <laughs> Hayır artık yani. Bu arada ben maske takmak istiyorum ya. Maskesiz şu an çalışmak istemiyorum. Uzasın video, ne yapayım? Evet. Ey. Meydan sana kaldı Benek. Ben geldim. Hadi git buradan. Aa, gitmiyor. <laughs> Aferin. Mekanın sahibi gelince senin ayrılman gerektiğini öğrenmiş olman gerekiyordu şimdiye kadar. Oyun peşinde o da. Kamerayı ona çevirsem güler, gülmekten ölürsünüz. Çok komik şeyler yapıyor şu anda. Arkadaşlar siz de üşenmeyin. Muhakkak eşyalarınızı hazır edin. Ben minicik bir şey yapacak olsam bile muhakkak gözlüğüm ve maskemi hazır ederim. Ve onlarsız kesinlikle maket çalışmamı yapmam. Şu anda da öyle olacak. Takalım bakalım.
Çok fazla şey yapmayacağım. Minicik göstereceğim ama. Çünkü düzgün kestim yani. Ama olsundu. Şimdi açıyorsunuz ve kenarına dik bir şekilde bu şekilde geçiyorsunuz. Bu böyle un gibi her tarafa yayılıyor. O yüzden bunu solumamanız gerekiyor. Sağlığa zararlı tabii ki, plastik bir toz çünkü. Bu şekilde kenarlarını yuvarlatmış olduk. Çok da yuvarlansın istemiyorum. Ben bunun keskin olmasını istiyorum. Şöyle dokundurayım bari. Tamam. Yeter. Zaten yapmak istediğimiz şey bu değildi. Evet. Dremel bu şekilde çalışılır. Dremel'in başka uçları da vardır. Bu uçlar sizin Eva'ya delik delmenizi, çeşitli böyle bir tane uç var mesela, ortası biraz çökük gibi bir e, zımpara başı. Onunla böyle Eva'ya dik bir şekilde e, çalıştırdığınızda sanki orada bir vida şekli oluşuyor. Bu tarz efektler var, çok güzel. Yani dremellerin uçları çeşit çeşit. Şimdi esas olaya gelelim. Evet. Tacımız, eva parçalarımız, maket parçalarımız. Az önce bunu getirmiştim. Bu ne işe yarıyor biliyor musunuz? Ee, eva çok hafif bir malzeme. Ve <laughs> ne buldun? Aa, alır. İyi tamam. Bu senin olsun, al. Bunda da oyna. Tamam. Eva parçalarıyla oynamayı çok seviyor. <laughs> Benek Hanım bizim evimizin değerlisi. O istediğini alır. Eva parçalarını istiyormuş. Verdik. Evet. Şunu da hemen size sunayım. R T R Max'ın ısı tabancası bu da. Benim cicim. Canımın içi. Çeyizim. <laughs> Isı tabancamızı da nasıl kullanacağımızı size hemen göstereyim. Burada bazı uçlar var bu arada. Kullanmak istediğiniz yere göre, ısıyı odaklamak istediğiniz yerlere göre kafaları takabiliyorsunuz. Mesela bu ulaşamadığınız böyle eğik bir yere ulaşmak, ısıyı yönlendirmek istediğinizde takacağınız uç gibi uçlar var. Ama bizim şu an ihtiyacımız yok. Bunu takalım hemen. Bu şekilde kuruyorsunuz.
Bunu en iyisi böyle dik bir şekilde bırakmakmış. Çünkü içindeki rezistanslar çok ısınıyor ve çok hassaslar. Haberiniz olsun. Bunu nerede kullanacağız arkadaşlar? Bunu bu işte kullanacağız. Eva çok hafif olduğu için ısıtınca şekillendirirken uçuyor. Onun uçmasını engelleyip böyle küçük parçaları böyle bandın içine yerleştirip ısıtma işlemini yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Hadi biz yapalım şimdi. İkinci seviyeye alıyorum. Ve on beş santimden şöyle evamı ısıtıyorum. Hemen arkasını da çevirelim. Şöyle buradan da. Uçuyor. Uçma. Tamamdır. Hemen zaten onun böyle yoğunlaştığını göreceksiniz. Şimdi ben buna nasıl bir şekil vereceğim? Kedi kulağı şekli vereceğim. Öncelikle şöyle ve Chat Noir'ın biliyorsunuz ki şu şekilde bir ciciliği var. Bu kulağının şöyle bir ucunda kıvrım var. Onu yapmaya çalışıyorum. İşte yaptım. Ve şu kenarlarını da şu şekilde yapalım. Şimdi ısıttığınız için eva oyun hamuru gibi oldu. İstediğiniz şekli verebiliyorsunuz. Ve verdim. Bitti. Bu birinci kulak. Şuradaki sabunları da silsem hiç boyamaya bile gerek olmayacak. Yani siyah güzel bir eva çünkü bu. İşte bitti. Bu kadar. Hadi bunu da yapalım. Bandın içine bu şekilde sığdırıyorsunuz ve ısıtıyorsunuz. Diğerini uzaklaştırdım fark ettiyseniz. Çünkü ısıttığınızda tekrardan bozulacak. Tekrardan vermek isteyeceğiniz şekli almaya çalışacaktır. Ve arkalı önlü ısıtmanızı öneririm ben. Çok daha başarılı olur. Tamamdır. Yine bu şekilde ne kadar eşit yapmaya çalışıyorum ikisini birbirine. Şöyle yapmışım. Bir de şu kulağının ucunda bu şekilde. Böyle yaptığınızda bu bu şekilde kalacak. Kalıyor. Kaldı. <laughs> Tamamdır. Bunu da yaptık. Şimdi iki tane kulağımız oldu. Aa, kenarlarını biraz daha yapmak istiyorum. O zaman kenarları biraz daha ısıtacaksın. Bu kadar basit. Soğudu çünkü mesela. Tekrardan bu şekilde ısıtıyorsun. Bu sefer de kenarlarını bu şekilde vermek istediğin şekli veriyorsun.
İşte oldu. Dıdın, Chat Noir'ın kulakları. Yüz yuvarlak, kıvrık. Bunlar çok sağlam. Kargoda falan ezildiğinde de çok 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 güç. Yani kesinlikle e, şeklini, hiçbir şeyini bozmuyorlar. Sonra ne yapıyoruz? Bu aşamayı da geçtik. Fişini çektim ben çeyizimin. Isı tabancası arkadaşlar. Cicidir, nice'dır. Eva ile çalışırken lazımdır, gereklidir. Sonra tacıma yapıştıracağım bunları. Ne oldu Benekçim? Eva'nı mı kaybettim? Bak burada Eva. Aa bak burada. <laughs> O çıkan kenarlardan çıkan üçgen üçgen minik parçalar var ya, onlarla oynuyor. Şimdi ısı tabancı, silikon tabancamızı şu şekilde nereye kadar alıyordu çerçeveyi tam hatırlamıyorum. Gördünüz. Koyuyorum. Bu sefer onu takıyorum. O ısına dursun. Ben şimdi taca bunları nasıl takacağıma karar vermek istiyorum. Şimdi kafaya taktığımızda şöyle duracak taç. O zaman şuradan şuraya kadar, arada ne kadar boşluk olsun? Arada şu kadar falan boşluk olsa. O zaman şu kadar, tam şu tarakların başladığı yerden başlasam çok mantıklı olacak. Altında şu küçük küçük taraklar var ya, onları kullanacağım. Şey olarak. Kendime yer belirleyici olarak onları kullanacağım. Sonracığıma bunları tacınıza yapıştırıyorsunuz ve bitiyor, o kadar. Başka bir şey yok. Daha sağlam olsun istiyorsanız eğer bunu da delik delebilirsiniz. Tacı onun içinden geçirip bir de yapıştırabilirsiniz. O da bir yöntem olabilir yani. Öyle de yapabiliriz. Hatta yapayım isterseniz ama dur bakayım. Şuradan bir de şuradan deleceğim. Sonra da yapıştıracağım. Uğraşayım. Makasım var, her şeyim var. Niye yapmayayım değil mi? İşte bu şekilde. Minik bir üçgen alırım buradan. Daha sağlam olsun. Şimdi oynarken oynarken o silikonu biz belki de bozarız. Tam böyle aynı doğrultuda karşısından da minik bir üçgen kesiyorum. Sonra tacı bunun içinden geçireyim. İşte böyle. Taraklı kısma geldiğimde zorlayacağım biraz. Evet.
Tamam, buraya kadar karar vermiştik. Bu da şu kadar olsun. Güzel. İşte oldu. Ay, yapıştırmaya bile gerek yok aslında. <laughs> Vallahi. Önemli olan şu kedi kulağı şeklinin şu kendi karakteristik özelliği olan kulak ucunun nasıl kıvrılacağını size öğretmem değil. Ben onu başardım. Şu an için amacıma ulaşmış durumdayım. Eğlenmeye geçtim yani. Ya bunu neden yaptım bu arada bu yayını? Ee, Facebook'ta gruba bir tane e, Fırat diye bir arkadaşımız bir soru yazmış. Ben bu kulaklardan arıyorum, bulamıyorum. E dedim çok basit bunu yapılması yani bizim için gerçekten on dakikalık bir şey. Ben sana onu Instagram canlı yayını açayım göstereyim dedim. O yüzden hem herkes izlesin hem I G T V'de dursun. Sorana atarım. Şimdi şu şuraya kadar gelsin. Bu da buraya kadar gelsin. İşte oldu. Evet arkadaşlar. Kulaklarımız bitmiştir. Dıdıdıdın. Yani bunu şu an bile çok sağlam oldu. <laughs> Çıkmaz burada kesinlikle yani. Şekli de bozulmaz. Fakat daha sağlam olsun istiyorsanız ben şu an silikonu da ısıttım zaten. Şuradan şöyle minik minik doldurursunuz. İşte böyle. Biraz da şuraya. Bu tarafa doğru ak lütfen. Güzel. Bu buradan kesinlikle yerinden de oynamayacaktır. Fişini de çekelim. Bitti. Dırırırın. Benek ne haber? Sana takalım mı? Senin zaten kulakların var ama. Tamam, Benek bize modellik yapıyormuş. <laughs> Teşekkür ederiz. Arada gelip bana teşekkür ediyor. Allah'ım bana oyuncak verdin diye. Bu hayvanlar gerçekten inanılmaz yaratıklar ya. <laughs> Sevgi dolular. İşte böyle arkadaşlar, taktığında bu şekilde duracak. Dilerim beğenmişsinizdir. Dilerim deneyecek olanlara da destek olabildiğim bir video olmuştur. Kullandığım aletlerin, efendim, ee, şeylerin, teçhizatın, yine lütfen aklınıza takılan bir soru varsa mesaj atınız, sorunuz isimlerini ben size tek tek yazarım. Blogdan da link atabilirim. Artık blog değil, site. Haha, sitem var benim. Nilüfer'in Koleksiyonu Rocks. Girdiniz mi? <laughs> Bu arada şu an devam eden bir çekilişim var. Lütfen çekilişe katılınız. Hizmetçi kostümü veriyorum. Ee, bu kadar. Başka ekleyebileceğim bir şey yok. Herkese çok teşekkür ediyorum. İzleyenler, daha sonra izleyecek olanlar. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere.